Merhabalar, herkese hayırlı günler. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılda sağlık, esenlik, mutluluk ve bol kazançlar tüm sevdiklerinize beraber olsun. Özcan Emlak olarak yeni yılınızı da kutlamış olalım. Peki bugün neredeyiz? Evet, Tire, İzmir, Tire, Hürriyet Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi ana arterde, ana caddenin üzerindeyiz. Tamamen güneş gören bir konumda evimiz. Karşıda karakolumuz, emniyet güçlerimizin olduğu yer. Allah ayaklarını taş değdirmesin. Buradan geliyoruz öncelikle balkondan çekiş yap-, çekimi yaptık. Burada bir odamız var. Burası yüz yirmi metrekare üç artı bir evimiz. Güzel, ara kat, harika bir yer. Evet, buradan da yine giriyoruz. Burada gene güneye bakan cephemiz. Balkonu buradan da geçiş yerimiz var. Cevat Kelle kardeşim. Burada da gördüğünüz gibi bir hol. Evet. Buradan mutfağa giriyoruz yine. Kapıya girdikten sonra mutfağın orada da bir tane de balkonumuz var. Ufak tefek tadilatlar istiyor ama sıcak bir yuvanız olsun isterseniz burası gerçekten de, e, çok güzel bir yer. Burada da bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi kombimiz var, doğalgazımız var. Kombiyi de gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Biz sizler için çalışıyoruz. Yeni yılda inşallah bu, e, ev yeni, iyi niyetli, gerçekten de evi olsun, güven canı gönülden isteyen bir arkadaşımıza gitsin. Burada bildiğimiz eski tip tuvaletlerimiz. Burada banyomuz yine. Banyomuzda hiçbir masraf yok. Duşakabinimize varıncaya kadar hepsi mevcut. Burada da yatak odamız var yine. Yatak odamızda penceremiz. Burada da manzaramız. Gördüğünüz gibi peteklerimiz, her şeyimiz var. Evet, bu bence inanın burası da kaçırılmayacak fırsat. Tire, Hürriyet Mahallesi, Mehmet Çoban Bulvarı. Evet, rejisörüm yine uyardı beni. Malum bazen <laughs> karıştırabiliyoruz. Burası iki artı birmiş, üç artı bir değil. Param, param, param olsa yeni yılda bu evi ben alacağım.